İkinci tema: Milli Mücadele ve Atatürk. Üçüncü dinleme metni. Atatürk çocukları çok severdi. Atatürk çocuklarla konuşmayı çok severdi. Bir gün Çankaya sırtlarına dolaşmaya çıkmıştı. Küçük bir çocuğa rastladı. Adın nedir senin bakayım? Cemil efendim. Çankaya'da mı oturuyorsunuz? Hayır, Ayrancı'da. Okula gidiyor musun? Evet efendim, gidiyorum. E, ne okuyorsun orada? Her şeyi okuyoruz. Peki, ben kimim Cemil? Zeki çocuk gözlerini Atatürk'ün yüzünde gezdirdi. Siz Gazi Paşa'sınız. Atatürk gülümsedi. Beni benzetmiş olmayasın. Hayır, iyi biliyorum. Nereden biliyorsun? Çocuk güvenle cevap verdi. Çünkü bu dünyada kimse size benzemez. Çelik gözler bulutlandı. O sessiz kafanın içinden kim bilir ne düşünceler geçti o anda. Cemil, sen büyüdüğün zaman ne olacaksın? Cevap o ufacık ağızdan tereddütsüz çıktı. Asker olacağım. Asker olup da ne yapacaksın? Düşman bu topraklara bir daha ayak basacak olursa onu buradan kovacağım. Gazi bir şey demedi. Küçük Cemil'i kollarından tuttu, kaldırdı. Alnına sıcak bir öpücük kondurdu. Hacı Angı, Çocuk Gözüyle Atatürk. Kısaltılmıştır.